Merhaba arkadaşlar. Siz istediniz. Soru bir. Kim ya?
Söyleyeceğim her şeyi dikkatle dinleyin. Herhangi bir tekrarı olmayacak. Bu odaya gelene kadar maruz kaldığınız zorluklar için özür dilemeyeceğim.
Stres oldu.
Çünkü tüm o acılar gerekliydi. Zorluklara direnç göstermek bu zor zamanlarda en önemli özelliktir ve bundan asla kurtulamazsınız. Ama bu size önemli şeyler kazandırır.
Katılıyorum.
Örneğin deneyim gibi. Bunu asla unutmayın, anlaşıldı mı? Bu kuruma girmek için bu sizin son şansınız.
Son mu? Yok ya.
Önünüzde sadece bir soru ve verilecek tek bir cevap var. Benimle veya görevliyle iletişime geçmeye çalıştığınız takdirde diskalifiye olursunuz.
E, tamam.
Sorusu olan? Hepinize bol şans dilerim. Herkese seksen dakika süre tanınmıştır. Aramıza katılmak için neler yapabileceğiniz konusunda seksen dakikanız var. Bu seksen dakika gelecekteki seksen yılınızı şekillendirecek.
Hı. Üf, amma iyi niyetlisin ha. seksen yıl.
Başladı.
Belki elli diyelim. Evet arkadaşlar, soru geliyor. Geldi. O ne? Aşağıdakilerden hangisi el sırtındaki, el mi? Allah. Sırtındaki retinaculum extensorum ile radius ve ulna arasında oluşan ekstansör kanallardan geçen tendonlardan biri değildir. Hocam bu ne ya? Komite mi bu? Allah Allah. Yani şimdi hadi ön taraf olsa şu karpal tünelden geçenler falan anladık da sen diyorsun ki el sırtından geçen şu tendonların hangi tendon hangi kanaldan geçer? İşte buradan geçmeyen kimdir onu soruyor. Neyse okuyalım bakalım. Sonuçta çoktan seçmeli. Klasik sınav değil. A. Bak kasa açık yazdığın yetmezmiş gibi bir de önüne tendo mendo yazmışsın. Tendo musculi abductor pollicis longi. Şimdi longi diyor, uzun diyor. Bu elde değil mi yoksa? Baş parmağı abdüksiyon yaptıran kasın tendonu. Neyse okumaya devam. B. Tendo musculi extensor pollicis brevis. Ha, bak şimdi ekstansör dedi. Arka taraftayız. Ama brevis. Acaba elde mi, ön kolda mı? Neyse C.
Tendo musculi extensor pollicis longi. Aha, longusu da geldi aynısının. Şimdi bunlardan acaba biri cevapta öteki mi değil? E, üçü de baş parmakla alakalı. Şöyle ufaktan biraz da tanıdık gibi de geldi yani bu. Bir abdüktör, iki ekstansör. Neyse bakalım. D'yi okuyalım. Aha da extensor digitorum longi diyor ki dört parmağı digitorum iki, üç, dört, iki, üç, dört, beşinci. Yani dört parmağa giden ekstansör kasın tendonu. Bu mu ki cevap? Neyse ki. E, şimdi ona bakalım. Ana. Tendo musculi extensor carpi ulnaris dedi. E, parmaklara falan da gitmiyor. Şimdi acaba bu el sırtındaki kaslardan mı? Evet. E, tendonu kanaldan geçer mi? Yani bilemiyorum. Bilmiyorum, siz de ben düşünürken herhalde siz de düşünmüşsünüzdür arkadaşlar. Yani zor soru gibi görünüyor. İyi bakalım yani. Şimdi bunlardan cevap olan şeyi ben şöyle Google'a bir yazayım bakalım. Görsellerde ara diyeyim. Cevap bu. Extensor digitorum longi. El sırtındaki o ekstansör kanallardan, o altı tane kanaldan geçen tendonlardan biri değildir. Acaba bu nedir? Bir bakalım. Devamına bakalım. Enter'a bastım. O ne ya? Bacak çıktı karşıma. Nasıl yani? Extensor digitorum longi bacak çıktı. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. <laughs> Ama insan bazen sınavdan çıktıktan sonra sanki biri böyle kendine gülüyormuş gibi hissediyor. Yani bir şey öğretmek için e, elimden ne geliyorsa kullanırım. Video mudur, benzetme midir, mnemonik midir, okul hatırası mıdır, ne varsa kullanırım. Erol Taş rahmetliyi de bu şekilde kendime güldürmüş oldum yani. E, aslında burada olan neydi biliyor musunuz? Bak burada olan şuydu. E zaten okulda çokça bununla karşılaştık. Bizim hocalarımız da bize söylemişti. Hiç unutmuyorum. Neler geldi neler geçti felekten, un elerken deve geçti elekten. Biz un eliyorduk az önce. Ekstansör kanallardan, altı kanaldan hangisi geçer? O işte birinciden o mu geçer, üçüncüden bu mu geçer filan derken neler geldi neler geçti felekten, un elerken Deve geçti elekten. Aslında oradaki sorunun cevabı olan D seçeneği extensor digitorum longus bir bacak kasıydı. Ama ne oldu? Detayda boğulduğumuz için olayı kaçırmış olduk. Demek ki önce kasların adını bilmeliyiz de sonradan onun bireysel özelliği yok şu kanaldan mı geçiyordu, bu kanaldan mı geçiyordu, öyle öğrenmeliydik yani. Evet, aslında ön kolda bulunan ekstensör kasın adı extensor digitorum. Longusu, mongusu yok. Niye? E çünkü el sırtında bu kasın brevisi yok ki. Buna longus diyelim. Extensor digitorum. Ama bacakta öyle değil. Bacağın ön tarafında ayak dört parmağına ekstansiyon yaptıran kasın aynısından ayak sırtında da olunca bacağın ön tarafındakinin sonuna bir longus geliyor. Ayak sırtındakinin adı da brevis oluyor. Ama ön kolda öyle bir şey yok. Evet. Şimdi e, tabii komite çalışan arkadaşlar da dinlediği için bu videoları onlara yönelik buradaki tendonları anlatacağım. Hani TUS açısından evet bilmemiz gerekeni söyleyeceğim. Mesela bakın burası anatomik enfiye çukuru. Hani o üç seçenek bize biraz tanıdık geldi dedim ya. Bir abdüktör, iki ekstensör pollicis. İşte orası anatomik enfiye çukurunun tendonlarıydı. E onları zaten TUS açısından söyleyeceğim. Bu arada F T R'cilere de küçük bir not. Bana Instagram'dan yazıyorlar. Hocam bu TUS dersleri işte bize de olur mu filan diye. Ben de onlara soruyorum. Size anatomi dersine gelen anatomistler, Fizik Tedavi Rehabilitasyon Yüksek Okulu'nun kadrolu anatomistleri mi yoksa tıp fakültesindeki hocalarınız mı geliyor? Arkadaşlar, müfredatınız aynı. Hele hele kemik, eklem, kas, nöro, bırak tıpla aynı olmasını bazen fizik tedaviye biz daha detaylı anlatıyoruz. Dolayısıyla kesinlikle bu TUS videoları ya da o komitelere böldüğüm o videolar sizin için de geçerli. Ona göre. Şimdi arkadaşlar, el sırtındaki bu kaslar, ön kolun arkasındaki bu kaslar eldeki parmaklara giderlerken şurada bulunan ekstansör retinakulumun derininden geçerek orada bir takım kanallardan geçip öyle parmaklara gidiyorlar. Bakın burası lateral, radius tarafındayız. Bu da baş parmak. Burası da medial, ulna tarafındayız. Şimdi lateralden mediale doğru gelirken en lateraldeki kemik hangisi dersem sakın ola bana radius demeyiniz. Çünkü baş parmak. Doğru? Şimdi dolayısıyla birinci kanaldan başlarken biz baş parmağa gidenleri sayıyor olmamız lazım. Bakın neymiş bunlar? Abdüktör pollicis longus, extensor pollicis brevis. Birinci kanal tamam. Şimdi ikinci kanal şurada bir dura dursun. Radius'la alakalı olanla orada bir dura dursun. Çünkü bunların üstünden çapraz yaparak geçip o baş parmağın brevisi olmuştu ya, extensor pollicis brevis. Şimdi longus'u geliyor. Üzerinden böyle çapraz yapıp longus'u da geçti. Ve bakın arkadaşlar burası bizim enfiye çukurumuz oldu. Hemen bunun dibinde hangi kemiği görecektik? Hatta kırığında avasküler nekrozu da görülür. Skafoid.
Şu da trapez. Carpometacarpalis pollicis'e katılan karpal kemik. Onu da görmüş olduk. Sıra geldi ikinci kanala. bir tamam, üç tamam, iki. İşte ikinci kanal artık radiusla alakalı ekstansörleri söyleyeceksin. Extensor carpi radialis longus, extensor carpi radialis brevis. Sıra geldi dördüncü kanal. Dördüncü kanal kolay. O dört parmak vardı ya, digitorum diyordun ya. Hani dört tendonlu, işte o geçiyor. Extensor digitorum'un tendonları, bir de zaten onun bir parçası gibi olan extensor indicis. Bak hemen sanki onun bir parçası gibi o da geçiyormuş. Sıra geldi beş. Kolay. Beşinci parmağın adı ne? Digiti minimi. İşte o geçer. Bak beşinci kanaldan digiti minimi. Beşinci parmağın değil mi? Extensor digiti minimi de beşinci kanaldan geçer. Sıra geldi son kanala. Artık en medialdeyiz. E, extensor carpi ulnaris. Evet, bunları komite hatırına anlattım. TUS'ta çıkma ihtimali olan acaba hangisi? Tamam, anatomik enfiye çukuru ve tendonlarını öğrendiniz. Ama bir şey söyleyeyim. Birinci kanaldan geçeni bilmemiz lazım arkadaşlar. En azından bakın şu De Quervain tenosinoviti yüzünden birinci kanaldan hangi iki tendon geçer bunu sorarlar arkadaşlar. Bu arada e, web sitesindeki videolarımda şu iki şeyi yanlış yazmışım. A P L'yi üstte yazmışım. Burada doğrusu var arkadaşlar. Onu da küçük bir notta düşmüş oldum. Şimdi bakın, eğer hiçbir kanalı bilmiyorum diyorsan bari dünyanın bir numarasını bil arkadaşım. Değil mi? Dünyanın bir numaralısı kim? Apple. Apple'ın birinci kanaldan geçtiğini bilmelisin. Abductor pollicis longus. Birinci kanaldan geçip ne yapıyor? Birinci metakarpale tutunuyor. Extensor pollicis brevis oradan geçip ne yapıyor? İkinci falanksa tutunuyor. E, en uzaktaki, en distaldeki neden? Ona da longus'u tutunacak arkadaşlar. Extensor demek ki pollicis longus birinci falanksa, brevis ikinci falanksa, abductor pollicis longus o birinci metakarpale tutunuyormuş. Bunları tabii komite hatırına söyledim. Orada hani pratik sınavda şu tendon nedir, bu ne tendon nedir diye sorarlarsa e, onun için söyledim. TUS açısından birinci kanaldan Apple, abductor pollicis longus, he, burası. Bir de canım bir kanala iki longus sığmaz mantığıyla burasını ben atıyorum kafadan. Extensor pollicis brevis. Demek ki longus hakkımı kullandım canım, bu da brevis hakkım. Okey. Şimdi gördüğünüz gibi muayenede baş parmağını şu dört parmakla avucunun içine alıp da şöyle aşağıya doğru bastırdığında, yani ulnar abduksiyon dediğimiz, yani abduksiyon dediğimiz şeyi yapınca burada ağrı hissediyor. De Quervain tenosinoviti. Şuradaki yapışıklıklardan dolayı hasta ağrı hissediyor. O zaman öğrendik. Evet.
Demiştik ki soru bir. Şimdi tersten söylüyorum. Bir soru. Önemli mi acaba? Şimdi bir sorunun benim hayatımda da çok önemi var. Gerçi bir değil de işte iki, iki buçuk soruyla falan kazanmıştım Hacettepe'yi. Yıl bin dokuz yüz doksan. Konya Karatay Lisesi. Aslanlı Kışla. Sınava orada girmiştim. Bak onca sene geçti. Hatırladığım tek bir soru var. Çünkü bende bir hatırası var onun. O bir sorunun. Şimdi şunu diyebilirsin hocam. Komitedeyim altmış sekiz almıştım. Canım altmış yedi alıvereyim. Ne olmuş ki? Gene aldım B iki mi diyebilirsin. Ama öyle değil işte. Üniversite sınavı gibi. Hele hele TUS sınavı gibi bir kontenjan açılıyor. O zaman oradaki bir sorunun çok önemi var arkadaşlar. Bakın o soru neydi? Şöyle size biraz nostalji yaşatmış olayım. Bir matematik sorusu. Şimdi bu soruyu görür görmez siz onca kelime, harf ve rakam arasından yani hangi kelimeye ve hangi harfe takıldınız? Ben var ya daha bunu görür görmez gözüme ilk çarpan şey bu on yedi idi. Ne alakaya? Onca rakam, onca harf var, onca sayı var. Niye on sekiz değil bu dairenin yarıçapı da? Niye tek sayı madem olsun diyorsun on dokuz değil de on yedi dedin? E burada bir yani bir kıllık var yani. Kesinlikle dedim ki buraya o sekiz, on beş, on yedi üçgeni kesinlikle bu oran hipotenüsü dedim. Soruyu hiç çözmeye, oraya buraya x yazayım, Pisagor, Misagor hiç uğraşmadım. Burada bir dikdörtgen oluşturmaya çalıştım. Madem hipotenüs buysa şöyle bir bize kısa kenar, böyle bir uzun kenar lazım. Şimdi tabii böyle olunca e, şuradan uzaklaştım. Buradaki kenarın kaç santim olduğunu soruyor. Dedim bu pek işime yaramadı. Şu olsun. Hipotenüs, bak burası da çap, yarıçap yani. Bura on yedi ise burada on yedi. Çünkü orası da yarıçap. on yedi olunca şurasının sekiz, burasının da on beş olması lazım. Bakayım tutuyor mu dedim. Bura on beş olursa bura iki olur. E canım bura iki ise e şurası da iki olur. Bak burada sekiz. Oh fıstık gibi tuttu dedim. iki işaretledim çıktım. Halbuki ben matematikçi değilim arkadaşlar. elli iki soruda otuz altı netim mi ne vardı? Ben fenden iyi yaptığım için, fen zor olduğu için kazanmıştım sınavı. Hacettepe. Bir alt tercihim de Çapa'ydı. Canım orası da iyi de ama bir şey söyleyeyim. Yani buradaki bu bir soru senin Ankara'da mı yaşayacağına, İstanbul'da mı yaşayacağına, tüm çevrenin nerede olacağına ne yapıyor? Karar vermiş oluyor aslında. Bak sorunun çözümü buymuş. Hatta çok yakın arkadaşım var. O endüstri mühendisi oldu. O fulluyordu böyle matematiği. Her şeyi bitirmiş, bu soruda kalmış. Dakikalarca uğraşmış, çözememiş. Bana nasıl çözdün dedi. Vallahi dedim orada on yedi yazıyor. Bu kesin sekiz, on beş, on yedidir dedim. Oradan yola çıktım, yapıştırdım, ikiyi geçtim dedim. Demek ki biraz böyle biraz uzaktan bakmayı da bilecekmişiz arkadaşlar. İşin içine dalınca işler çok zorlaşabiliyormuş.
Evet. Ha bir soru fazla, ha bir soru eksik öyle. Bak. Bir soru yaptın fazla. He, X şehrindeki dermatolojiye girdin. Ya da bir soru eksik yazdın, yaptın. Y şehrin, şehrindeki dahiliyeye girdin. Bu var ya bu. Sadece seni değil. Senden sonra gelecek yedi ceddini bile değil ha. Kıyamete kadar bütün soyunu sopunu etkileyen bir değişikliktir arkadaşlar. Şimdi böyle deyince de hocam amma yaptın ha, elimiz titriyor şimdi. Soruyu nasıl işaretleyeceğiz filan da demeyin ha. Arkadaşım ne diyorum size? Ankara'ya geldim ve Hacettepe bütün çevrem, daha sonra da eşim Ankara'dan oldu. E şimdi bir soru eksik yapaydın, Çapa'ya gideydin, İstanbul, gördüğün gibi bütün sülalen değişiyor kıyamete kadar. Onun için bir soruya dikkat arkadaşlar. Dikkat. Öyle bedavadan soru kaçırmak yok. Evet hoca arada böyle Apple'ın da hani reklamını araya kaynattı dediniz belki içinizden. E neme lazım hani belki de olur ya. Canım bizim de reklamımızı yapıyorsun. Al şu iPad'i iPad'i diyen olabilir. Hiç de öyle bir şey olmaz. Niye dersen bakın bu servikal plexusun bu deri dalları var ya. Hani şu S C M'nin arka kenarından, punctum nervosum'dan, oksipital üçgene dağılan. Şimdi kafanın dermatomu yok. Orada kraniyal sinirler var. Bir de böyle servikal plexusun deri dalları. Onlar arka tarafa doğru gidiyorlar. Bura her zaman önemliydi. Bu dört deri dalı da öğrenmesi için bir mnemonik gerekiyordu. Canım akronim işte, baş harflerini birleştir. Atos olsun. İyi de Atos işi çözmüyor ki. Adamlar yani adamların elini tutan mı var? Baksana burada auricularis demiş. E, oh ne güzel. E, auriculotemporal mi? Auricularis posterior mu? Auricularis magnus mu? O A hangi A acaba? Dedin ki hocam T'de şaşırmam. Yani kalkıp da bu transversus colli'yi latissimus dorsi'nin thoracodorsalis'i diyecek halimiz yok ya. Ya da ne bileyim serratus longus'un, serratus anterior'un değil mi, thoracicus longus'u olacak değil ya. Ne bu? Transversus colli. Bunda şaşırmam dedim. E okey. Ya o? Occipitalis de. Occipitalis minör mü majör mü? Hatta bir de tertius var yani. S'yi hiç sorma. Hadi sen o S'yi hatırladın da o supra mıydı sub muydu? Sub desen subclavius var, subscapular var. Hadi doğru bildin supra dedin. E suprascapularis mi? Supraclavicularis mi? Demek ki Atos yetmiyor dedim. Demek ki buna bir şey yapmam lazım dedim. Ve şu Atos'u olabildiğince böyle bir modifiye ettim. PowerPoint'te en büyük punto doksan altıdır. Baktım o bile küçük geldi. Manuel olarak üç yüz punto. Bundan daha büyük, bundan daha magnus bir A yok. Auricularis. Magnus.
T'de şaşırmam diye sen söyledin. E O. Gel bu O'yu minicik yapalım. Sen onun minör olduğunu hatırla. S'ye gelince yayvan bir S harfine benzerdir. Tıp fakültesi anatomi birinci kelime gibi bir şey bu değil mi? Klaviküleyi anlatırken hoca öyle diyordu. İşte klavikülenin o S harfinin üstüne şöyle yukarısına koyayım S'yi de sen supra klaviküler sinir olduğunu bil. Ha şekle baktıysan zaten şaşırmazsın canım. Şu sinire sen ne diyeceksin ki sanki? Supra klaviküler sinir diyeceksin. Atos. Hocam akronim diye Atos diye bir kelime uydurmuşsun. Normal hayatta Atos diye bir şey var mı? Var da trafikte o kadar küçük olduğu için gözüne takılmadı. Var. Hyundai Atos. Nissan Micra'dan bile küçük bir araba. Küçük müçük olduğu için göremedin öyle. İşte o Atos bu Atos. Bak dedim ya sana öyle iPad, iPad gelmez diye. Nereden biliyorsun? E canım hocam Atos'un reklamını yapıyorsun diye sana galeriler Atos mu verecekler al şuna bin diye. Tabii ki onu beklemiyorum ama bazen de bazıları şunu diyor. Sen anca Patos'u alırsın diyorlar da inan Patos bile veren yok. Öyle reklam yapıyoruz diye. Nedir bu Patos? Bir cips. He Atos tamam şu bizim deri dalları ama Patos dersen daha güzel. Hatta anca Patos'u alırsın dersen daha güzel. Niye? P var P. O iki motor daldan birisi nervus phrenicus. Yani nervus phrenicus. Demek ki dört deri dalı dışında plexus cervicalis'in iki de motor dalı varmış. Biri nervus phrenicus'muş, phrenicus. Yani diyaframın motor siniri. Ayrıca P ile başlayan üç seroz var. Seroz zar var. Plevra, periton, perikard. Bunların bir de parietal yaprakları var ya, işte onların hepsinden ortak duyu taşıyan prenik sinirdir. Peki bu anca ne? Bu anca ansa cervicalis. İnfrahyoid kasların biri hariç. O tirohyoid hariç diğer üçünün siniri motor siniri ansa cervicalis'miş. Evet, demek ki Patos'ta anca Patos'u alırsın deyince demek ki bize bunları öğretiyormuş ama inan öyle promosyon, cips, mips, araba, iPad kimsenin bir şey verdiği falan da yok. Hani espri olsun diye söylüyorum böyle. Evet arkadaşlar, bir soru bir sorudur. Adresimi biliyorsunuz. Beklerim.